Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte stronmang çekiyoruz. Bu benim yeni hesabım. Karakterimi yine aynı şekil yaptım. Ben en son ikinci bölümdeydim ama ben hala burada çalışıyorum. Buradaki daha da fazla ediyor. Evet. Dört tane de tuvalet. Çekelim. Birazcık uzun sürecek ama bir tek tuvaletten çıksak bir K bir K verecek. Bence güzel verecek. Evet. Bunu da sattık. Birkaç çalışalım. Lay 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 lay. Teleportlara bakayım kaçıncı demişim. Game alanına gidebiliyormuş. Neyse. Beş, beş ke beş çarpmış arkadaşlar. Direkt ben de girdim, bunun videosunu çekeyim diye karar verdim. Ne buldum ya. Güçlü nokta kaldım. Tam bunun hepsini çekebilirim artık. elli buna, yüz de buna. Zorlanıyoruz. Neyse. Biz game alanına geçelim. Şunları çekelim de. Şu anda üç kere altı on sekiz tane şey çekiyoruz sadece. Evet. Bunu çekelim. Ve buraya geldim. Buradan üç tane pet açacağım. bir, iki, oh böyle. Bakayım hangisi daha güçlü. Of, on çarpı on. Bu, bu. Bunu çıkartayım, ben pet biriktireceğim.
Evet. Altışar tane çekebilecek miyim? Çekiyormuşum. O buradakini daha fazla veriyormuş. Ben önceki daha fazla <laughs> veriyor sanıyordum. Bir tek ben mi varım oyunda? Oho, daha ileride var la, varmış. on K yaptıktan sonra kas çalışacağım. <clears throat> Evet, bunu da sattık. Son bir kere daha var. Olsun. on K oldu mu oldu yine de. Hadi gidelim. Evet, kasımızı çalışalım. Büyük mü bulduk? Evet. Bundan da altı tane çekebilir miyim? Aa, çekebiliyormuş. Of, beş K veriyor ya. Ben bununla yirmi K falan yapmaya çalışıyorum. Lay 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 lay. Evet, bunu da tutalım son kez. Allah, son kez dedim ya. Bir kez daha tutacağız, çekeceğiz. Evet. Çektik. Çok kasıyor ya.
Hep böyle yapıyor ki. Heh be. Çok hızlı jeton verdiği için bug'a girmiş oyun. Evet, bunu da çekiyoruz. Yavaşça çekeceğim. Yavaş. Al işte ya, yine oldu. Çok kastırıyor ya. Evet, şimdi kas çalıştıralım. Çok kasıyor ya. Evet arkadaşlar, bundan sonraki bölüme geçeceğim. V P taşıyacağım. Bu kadar neden kastı? Bakayım, yemek alanına gelmişiz. Bakayım bir duvardan geçebilecek miyiz? Geçiyormuşuz. Ah be, enerji yatırım. Şuradan bir tane enerji içeceği götüreyim. Düt. Hep kasıyor ya. Bir tane daha pet çıkartalım. Hmm, kızartma geldi bunda da. Of, güzelmiş. Çıkar. Çıkar. Ol. Ol. Bakın takabiliyormuşuz mu? Yok. Evet, buraya geldik. Ben dört yüz oldum mu yemek alanında gelişiyorum arkadaşlar. Neden? Neden orada gelişmiyorsun, daha hızlı gelişirsin demeyin yani. Altı ağırlık.
Bir tane de olasık aldım. Bunlar şimdi on dört falan verir ya, on altı. Yine kastı. dokuz buçuk verecek. Yavaşça satacağım. Evet arkadaşlar, bu kası çalıştıktan sonra enerjimizi kas kas yaptıktan sonra video bitecek. Of, çok kasıyor ya, hem de çok fena. Evet. Bebek erişteyiz. dört yüz oluruz herhalde ya da. Dört buçuk, çünkü bir buçuk alıyor kasta. İnanılmaz fazla kasıyor ya nedense. Hadi şu kası da çalışalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlıktı. Ve bir dahaki videomuzda beş aman bir K yapacağım. Ve bay bay.